Herkese merhaba arkadaşlar. Eda'nın Eğlenceli Dünyası'na hoş geldiniz.
<laughs> Neye?
Eda'nın Eğlenceli Dünyası'na hoş geldiniz.
Hı hı.
Heyecanlı olduğum için arkadaşlar e, <laughs> değişik konuşuyorum.
<laughs> Değişik konuştun gerçekten.
Biliyorsunuz ki kalem videosunda yeni kalemlerimi göstermiştim. Şimdi arkadaşlar resim çizeceğim.
Hı hı.
Böyle bir büyük kağıtta resim çizeceğim.
Ne çizmek istiyorsun?
Ya ben çiçek çizeceğim. Böyle lale.
Tamam. Tamam.
Lale. Kocaman bir lale. Ama içini boyayamayacağım çünkü bunlar ince ya arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. İnce.
Hı hı.
Yakınlaştırayım için kamerayı.
Şöyle yakınlaştırayım ben de.
Ucu çok ince olduğu için ben de içini boyayamam arkadaşlar. Bir ilk olarak arkadaşlar siz de görüyor musunuz?
Hı.
İlk olarak şöyle bir oval çizelim. Pembeyle yapıyorum çünkü mor yok arkadaşlar. Mor lale de olur. Şöyle bir oval çizdik. Burası boş kalacak.
Hı hı.
Sonra üçgen şeklinde böyle yapacağız arkadaşlar.
Hmm, tamamlayacaksın orayı.
Evet. Böyle düz bir çizgi yapmayacağız. Üçgen yapacağız.
Dur şöyle yapalım böyle.
Ben laleyi saksıda yapmak istiyorum.
Buradan ters gözüküyor. Ben en iyisi buradan çekeyim.
Arkadaşlar e, sürpriz kutusunda da böyle çekmişler. Arkadaşlar neden üçgen yapıyoruz? Çünkü lalelerin, lale, lalelerin ucu böyle olur.
Hı hı.
Şimdi sapını yeşil yapmak istiyorum. Yeşil varsa tabii burada.
Yeşil var mı orada? Ben göremedim sanki.
Çünkü burada çok renk yok ya, bakayım. Ne varmış? Yeşil, green.
Green. <laughs>
Şimdi şöyle. Ay burası. Yaprağını da yapmayı unutmayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi kahverengi yok maalesef. O yüzden siyah yapacağım. Kahverengi toprak olur ya arkadaşlar. O yüzden. Saksının içinde.
Hı hı.
Sanki burası küçük olmadı ya.
Ne için? Sapı mı?
Hı hı. Hayır, şöyle.
Bilmem.
Biraz daha geniş yapacaktım herhalde, olmadı.
Hmm.
Neyse artık ya.
Olsun, bir şey olmaz ya.
Bir de yeşille yaprağını yapacağım arkadaşlar. Maviyle de saksının rengini yapacağım.
Bu yalnız bu mavi çok güzel ha. Galaksi mavisi. Şuradaki çok güzel bir mavi. Evet. Şimdi yaprağını yapalım. Yaprağı da yeşil.
Şöyle yakından göstereyim ben de.
Evet. Oldu, şuraya da biraz yapalım. Tamam.
Hı.
<laughs> Hala
<laughs>
boş kaldığı için öyle yapıyorum. Şimdi bitti resmim. Bunu ben bir cam kenarında yapmak istedim arkadaşlar. O yüzden bir tane pencere çizelim. Siyahla. Siyah nerede? Bir tane pencere. Pencerenin de kenarında şöyle küçük pencere. Böyle pencere şimdi. Bunun da bir masada durmasını istedim Lale'nin. O yüzden o masayı turuncu yapmak istedim. Turuncu bir masa.
Hmm.
Masanın üstünde durdu. Evet, şimdi de dışarıdaki maviyle gökyüzünü yapacağız. Mavi nerede ya? Bulamadım mavi. Buldum. Bakın mavi yazıyor. Blue. Şimdi gökyüzünü şöyle büyük yapmak istiyorum. Şu an oldu sanırım. Sarı olmadığı için turuncu güneş yapacağım arkadaşlar.
Olur, turuncu da olur bence.
Ee, hani gün batımı gibi güzel oluyor.
Evet, o daha güzel olur hatta.
Ay.
Hı.
Ben güneşi tatlı olmasını istediğim için dur sürpriz olsun söylemeyeyim. Çizince görün arkadaşlar.
Hı, çizince merak ettim bakın.
Çok güzel.
Ben de göreyim. Aa, çok tatlı oldu biliyor musun?
Evet.
Gözlere bak.
Bir de bulut uyuyan bir bulut yapacağım.
Çizgi film karakteri gibi oldu.
Arkadaşlar burada bulut uyuyor ya üstümde bakın.
Dur göstereyim şöyle.
Şurada bulut uyuyor ya, ben de güneşin yanına bulut uyuyan bulut yapmak istedim.
Bakayım. <laughs>
Böyle ağzı zzz diye sesler.
Çiz bakalım.
Masamdan ses çıkıyor bu arada arkadaşlar.
Evet, acık oynayınca ses çıkıyor.
Evet, nasıl ha? Şöyleydi. Çizgi filmlerde hani uyuyunca zzz diye ses böyle oluyor ya, ben de öyle yapmak istedim.
Ha evet.
Diğer diğer
Ağzı da açık uyumuş.
diğer bulut da ona bakıyor, neden uyuyor acaba diyecek.
Allah Allah diyecek. Şaşıracak değil mi böyle?
Evet. Bence çok güzel oldu ya.
Bakayım yakınlaştıralım şöyle.
Güneşte hiçbir şey umurunda olmadan temiz havaya bakıyor.
Bak bu şaşırıyor, bu uyuyor. Bu da göz kırpıyor bize. <laughs>
Hiçbir şey umurunda olmadan temiz havaya bakıyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bence çok güzel oldu ya.
Evet çok güzel oldu suratları. E çiçeğe de bir surat çiz.
Çiçeği mi?
Olur mu acaba?
Olur.
E tamam, çiçeği de böyle bir surat çiz. Çiçek de böyle suratı olsun böyle.
Dur, çiçeğin yanına arı çizeyim mi?
Tamam, arada çizebilirsin.
Sarı yok ama. Hmm. Bu da <laughs> çiçek de dil çıkarsın mı?
<laughs> O komik olur o zaman.
Yok olmaz, ben her zaman öyle yapıyorum, çok tatlı oluyor.
Tamam bir de öyle yap bakalım.
Keşke içini de boyayabilsem ya. Şu güneş yerini buraların içini boyasam da ama ucu bitmez, ucu biter ya.
O, bu kalemle ucu biter ama eğer pastel boya falan varsa onunla boyayabilirsin. Şimdi bunlarla
Öyle aynı renk olmaz yani.
aynı renk olmayabilir evet. Ama bu kalemlerle boyarsan çabuk biter yeter.
Ben sadece gözlerini boyuyorum. Yani İlla boşluk kal, boşluk kalmayacak değil yani. Boşluk kalsın, bir şey olmaz.
Hı hı.
Kirpikleri de olsun. Bu arada arkadaşlar, erkekler beni <laughs> izliyorlarsa yani kirpikleri belki sevmeyebilir kız olduğu için, ama ben öyle yapmak istedim.
Hı hı. Bence gözleri böyle olunca çok tatlı oluyor.
Evet, çok tatlı oldu. Bunu bana e, altı yaşındayken, hatta beş yaşındayken bir sınıfımda arkadaşım öğretmişti göz çizmeyi.
Hmm.
Şu an sekiz yaşındayım.
Ama bir şey değil mi Eda? Bence resim konusunda bayağı yeteneğini geliştirmiş insan.
Evet. Şu burun da çizelim mi?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi bunu böyle yaptık.
Hı, tipe bak.
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Bir tane daha kağıt alıp çok güzel bir moda resmi çizeceğim. Arkadaşlar şimdi bakın, resmim böyle çok tatlı şu anda.
Aslında boyayacaktık arkadaşlar ama ucu çok çabuk biteceği için başka bir şeyle boyamayı düşündük.
Evet arkadaşlar.
Şu anlık resmimizi çizdik.
Çok tatlı oldu. Ben böyle sade beğenmediğim için şimdi keçeli boyalarımla boyamak istiyorum. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum şu an. Ama arkadaşlar şurası sarı olması gerekiyor ama ben turuncu yaptım çünkü o yeni kalemlerimde sarı olmadığı için üstünden sarıyla geçeceğim arkadaşlar. Şimdi laleyi pembe yapmıştım. Buradaki pembeyle de boyayacağım. Görüyorsunuz umarım öyle üstten çekebiliriz. Şimdi boyayalım arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. Çünkü laleyi büyük yaptığım için. Arkadaşlar Emrecan abim bunu hızlandırabilir.
Ama bence lalem çok tatlı oldu. Güneş ve şu bulutlar da arkadaşlar, bakın şöyle yaklaştırayım kamerayı. Arkadaşlar şimdi boyamaya devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi boyadım. Siz sıkılmayın diye hemen böyle kestik.
Hı hı. Aynen, Eda boyarken biz oraları kestik.
Ay, yere düştü.
Ay, <laughs> nereye düştü? Dur ben alayım Eda onu.
Bence çok güzel oldu. Bu arada saksıya böyle şekil yaptım.
Dur şöyle bir de şöyle düz tut bakalım, ben güzel çekeyim, arkadaşlarımız da görsün. Vay, boyayınca daha güzel olmuş biliyor musun? Ha, şurayı diyorsun sen.
Böyle saksıya şekil yaptım.
Evet, çok güzel olmuş Eda.
Çizerken arkadaşlar hızlı çizdiğim için size nasıl çizildiğini gösteremedim. Ama ama bir dahaki videomda bir dahaki videomda size nasıl resim yaptığımı göstereceğim.
Olsun ama onlar yine görmüştür ya. Hı hı.
Arkadaşlar her yeri şimdi tanıtayım. Bu arada keçeli boyayla boyadım.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi. Şuraya güneşi sarıyla boyadım.
Evet.
Bulut beyaz kaldı.
Bulutlarımız beyaz. Gökyüzü.
Ama bazı kişiler bulutları mavi yapıyor olabilir. Mesela ben küçükken öyle yapıyordum.
Olsun, o da olur.
Gökyüzü de mavi arkadaşlar. Burası beyaz kalmasını istedim.
Hı hı.
Laleyi pembe boyadım çünkü pembeyle çizmiştim. Mor yoktu. Normalde burada mor vardı ama ince kalemlerimden mor olmadığı için pembeyle boyadım.
Ha, pembeyle çizmek istedin.
Evet. Burada yaprağımı da boyadım.
Kahverengiyle toprağı boyadım.
Toprağımız.
Ve saksıyı da şekil çizip rengarenk yaptım.
Hı hı. Saksımız rengarenk olmuş.
Masayı da kahverengi.
Masamız kahverengi olmuş. Çok güzel olmuş Eda'cığım, eline sağlık.
Teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir yani <laughs> bu resmimi.
<laughs>
Siz de böyle resimler çiziyorsunuz. Beğenip yorum yapmayı, <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
I see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights.
Görüşürüz.